Ama bir gün sonra çıktı dedi ki açıklarsam zor durumda kalır dedi. O gün söyledim, yine söylüyorum. Açıklamazsan manen namertsin. Biz zor durumda kalacak hiçbir sözü ağzımızdan çıkarmayız. Biz milletimizin huzuruna çıkamayacak hiçbir sözü ağzımızdan çıkarmayız. Ne biliyorsa açıklasın. Bugün de çıkmış paralel yapıdan aldığı telkinlerle bizlere çamur atıyor. Oslo belgelerini gördüm, halka açıklamıyorlar diyor. Çık sen açıkla o zaman, ne diyorsan açıkla. Karnından konuşmak siyasetçiye yakışmaz. İşte buradayız. Her şeyin hesabını verir ama millete meydan okuyanın da hesabını sorarız. Açık. Ama bir gün sonra çıktı dedi ki açıklarsam zor durumda kalır dedi. O gün söyledim, yine söylüyorum. Açıklamazsan manen namertsin. Biz zor durumda kalacak hiçbir sözü ağzımızdan çıkarmayız. Biz milletimizin huzuruna çıkamayacak hiçbir sözü ağzımızdan çıkarmayız. Ne biliyorsa açıklasın. Bugün de çıkmış paralel yapıdan aldığı telkinlerle bizlere çamur atıyor. Oslo belgelerini gördüm, halka açıklamıyorlar diyor. Çık sen açıkla o zaman, ne diyorsan açıkla. Karnından konuşmak siyasetçiye yakışmaz. İşte buradayız. Her şeyin hesabını verir ama millete meydan okuyan